Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hatay usulü soğanlı tavuk doldurma yapacağız. Oldukça lezzetli bir yemek. Bol soğan, salça ve baharatlarıyla lezzet kazanıyor. Bir defa yaptığınızda tekrardan yapmayı isteyeceğiniz bir lezzette. Evet, hemen bu güzel yemeğimizin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak iç malzemesini hazırlayalım. İç malzemesi için bize üç adet orta boy soğan gerekli. Soğanlarımızı ince ince doğrayalım. Misafirlerimize hazırladığımız için bir tavuktan değil de iki tane tavuktan yaptık. Soğan miktarını da ona göre artırdık. Sizler de fazla yapmak isterseniz soğan miktarını ona göre artırırsınız. Doğramış olduğumuz soğanları geniş bir kabın içine alalım. Üzerine tuz, karabiber, pul biber ve kimyon koyalım. Baharatları damak tadınıza göre artırabilir veya azaltabilirsiniz. Info box'a ekleyeceğim miktarlarını. Ardından elimizle iyice yoğuralım. Harcımız hazır, hemen kenara alıyoruz. Ardından da tavuğu temizleyelim. Temizledikten sonra kuyruğunu kesiyoruz. Daha sonra da tavuğu iyice yıkayalım. Köy tavuğu bulabilirseniz tabii ki köy tavuğu ile yapın. Evet, iç harcımız da hazır, tavuğumuzu da hazırladık. Şimdi harcımızı tavuğa dolduralım. Yalnız soğanı her doldurdukça elimizle iç kısmına doğru iyice bastıralım ki yer açılsın. Eğer derseniz ki soğanlar içerisinde diri kalıyor mu? Hayır, diri kalmıyor. Ama şöyle oluyor. Hafif böyle dişe dokunur şekilde ama kesinlikle sizi rahatsız edecek şekilde değil. Ama derseniz ki ben bu şekilde de istemiyorum. O zaman tavuğa doldurmadan önce soğanları kavurun. Kavurduktan sonra tavuğa doldurun. Hemen şunu da belirteyim. Eğer soğanı kavurarak koymak isterseniz üç adet değil de beş adet soğan kullanın. Çünkü soğan kavrulunca yumuşayacak ve azalacak. Evet, soğanlı harcımızı tavuğumuzun içine doldurduk. Şimdi iğne ve iplik gerekiyor bize bu aşamada. İçerisindeki malzeme dışarı çıkmayacak şekilde iğne ile dikiyoruz. Bu arada eğer köy tavuğu ile yapacaksanız, yani yapmak isteyenler için hemen şunu da söyleyeyim. Soğan önceden kavurmanıza gerek yok. Çünkü köy tavuğu geç pişer. Geç piştiği için de soğanlar içerisinde iyice ölmüş olur. Tavuk doldurması yemeğimiz oldukça gördüğünüz gibi pratik. Kesinlikle meşakkatli hiçbir tarafı yok. Tek yapmamız gereken hazırlamış olduğumuz harcı tavuğun içine doldurup doldurduktan sonra ise dikme kısmı. Dikme kısmı da sizi hiçbir şekilde zorlamıyor.
Evet, tavuk doldurmamız hazır. Düdüklü tenceremizi alalım. Aldıktan sonra bacak kısımlarını da hemen birbirine bağlayalım ki rahat pişsin. Tavuğun üzerini geçecek kadar su dolduruyoruz. Doldurduktan sonra da kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Pişme süresi yaklaşık yirmi beş otuz dakika. Düdüklü tencerelerde birbirinden farklılık gösteriyor. Et ayarını ne kadar sürede pişirdiğini sizler daha iyi bilirsiniz. Sürenin sonunda tavuğumuz pişti. Kapağını açıyoruz. Evet, bakın. Hemen bir kevgirle tavuğu içerisinden alalım. Yalnız suyunu dökmeyin. İçinde pilav yapacağız. Pilavı isterseniz pirinçle, isterseniz bulgurla yapın. İkisiyle de çok lezzetli oluyor. Yalnız pilavı pişirme kısmını size burada göstermeyeceğim. Linkini yukarıya bırakacağım. Oradan eğer izlemek isterseniz. İki farklı şekilde pilav hazırladık o gün. Arpa şehriyeli ve kuş üzümlü. Tabii ki kuş üzümlü olana isteyenler dolmalık fıstık da ekleyebilir. Öyle de çok lezzetli olur. Hem lezzet hem de görsellik arayanların kesinlikle deneyip tatmaları gereken bir lezzet. Hemen bitti, hiçbir şey kalmadı, gerçekten enfesti. Evet, istediğiniz şekilde sunumunu yapabilirsiniz. İsterseniz pilavı geniş bir tepsiye koyun, tavuğu üzerine bırakın. Tabii ki iplerini kesiyoruz, çıkarıyoruz. Soğanları hemen çıkarıp yanına bırakın. Ya da isterseniz tavuğu didin, kenarlarına bırakın. Soğanı da yine onun yanına. Tamamen arzunuza kalmış, nasıl servis etmek isterseniz. Tadı damağımda kalan bir lezzet oldu diyebilirim sizlere. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.